Nerede lan abin? Ha? Ha? Nerede abin? Nerede abin diyorum sana? Nerede abin?
Süper Bey ne yapıyorsunuz?
Arayın. Senin o şerefsiz oğlun var ya, senin o şerefsiz oğlun. Benim kızımı kaçırdı, kızımı. Geberteceğim lan onu. Geberteceğim.
Ne yaptın ah Beşir?
Geberteceğim. Ne oldu?
Yok yukarıda. Yok.
Yok. Allah kahretsin.
Sakin ol. Bulacağız onu, merak etme.
Hadi abi aramaya devam.
Hadi. Beşir nerede lan? Beşir'i gördünüz mü? Size diyorum, Beşir nerede? Beşir nerede lan? Ha? Nerede lan Beşir?
Abi tamam.
Söyle bana, nerede Beşir?
Abi tamam. Abi.
Nerede Beşir?
Abi tamam.
Nerede? Nerede Beşir? Kızımı kaçırdı lan o. Yürü.
Hadi hadi.
Hadi Ali abi hadi.
Bana bakın. Beşir'in gittiği yerleri bilen var mı?
Yok.
Siz biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Beşir nerelere gider? Hadi, hadi, hadi.
Gidelim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Abi dur sakin ol.
Gel. Bırak beni! Nerede lan benim kızım? Söyle Defne'ye ne yaptınız lan? Söylesene. Şerefsiz, nereye sakladınız? Söyle lan!
Ne diyorsun sen Şimal abi? Ne kızı ne saklaması?
Sen beni kandıracağını mı zannediyorsun lan? Yer miyim ben bu ayakları ha? Bırak lan beni! Bırak beni. Bana bak. Bal gibi biliyorsun nerede olduğunu. Bu Beşir senin kayınbiraderin değil mi lan? Nereye sakladınız kızımı? Söyle lan!
Şimal abi vallahi anlamıyorum ne dediğini. Kimden bahsediyorsun? Beşir mi?
Ha.
Beşir Defne'ye bir şey mi yaptı yoksa?
Abi bırak, belli ki bir şey bilmiyor.
Bırak beni! Bana bak, bu Beşir benim kızımı kaçırdı. Eğer bir şey bilip de söylemiyorsan atarım lan!
Benim... Abi bir şey bildiğim yok. Şimdi senden duyuyorum her şeyi.
Yalan söyleme lan! Yalan söyleme diyorum sana!
Vallahi yalan değil. Beşir'e yardım etsem ortalarda dolanır mıyım? Yemin billah bilmiyorum ne halt yediğini.
Abi tamam, bırak çocuğu.
Neden inanmıyorsun bana Şimal abi? Beşir'i hastaneye bıraktığımdan beri görmedim. Olan bitenden haberim yok.
Bak seni de, o Beşir'i de.
Abi sen arabaya geçsene.
Gel abi.
Ben gerisini hallederim. Hı. Feyyaz, Beşir Defne'yi kaçırdı. Elvan'la imam nikahı kıymamı istiyor. Eğer nikah kıymazsam Defne'ye zarar verecek. Biliyorum Elvan'a kızgınsın. Ama Defne söz konusu. Onun hiçbir suçu günahı yok. Olan bitenle alakası yok. Eğer bir şey duyarsan ya da görürsen mutlaka haber ver. Mutlaka.
Nasıl bir insansın sen? Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun? Ya bu kadar önemli mi namus dediğin şey? Bir insanın hayatından daha da mı önemli? Aşık olmuş kardeşin işte. Sonunu düşünmeden bir hata yapmış. Değer mi bu yaptıklarına?
Sen hiç aşık olmadın mı? Böyle birisi için dünyayı karşına aldığın olmadı mı? Ya kalbin yok mu senin ya?
Bana bak. Senin o amcan olacak herif yüzünden benim şerefim iki paralık oldu lan. Öyle ya da böyle yaptığının bedelini ödeyecek.
Yazık. Helak oldu Şefika ablam. Ana tabii dayanmıyor yüreği. Çok çekti çok. Dertli oldu. İlaçlarla yaşıyor zavallım.
Tahir. Oğlum. Bırakma beni. Yavrum. Gitme. Yavrum. Tahir. Oğlum.
Ben buradayım anne, gitmiyorum bir yere. Uyan anne, buradayım. Üzülme anne, buradayım diyorum ya.
Sen benim oğlum değilsin. Sen Tahir değilsin.
İlaçlarını getir.
Sen Tahir değilsin.
Şefika kendine gel.
Sen benim oğlum değilsin.
Şefika. Şefika. Şefika.
Tahir.
Kendine gel yavrum.
O benim oğlum değil.
Tamam. Tamam kızım.
Tahir.
Tamam yavrum tamam. Tamam. Ay.
Şimal. Bir haber var mı? Buldunuz mu kızımı? Allah kahretsin. Mahvettiler kızımı. Hayatını bitirdiler.
Ben onsuz nasıl yaşarım? Nasıl yaşarım?
Şefika abla tamam, kahretme kendini bak. Söz onu sağ salim getirecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.